Başlıyoruz.
Ha, hemen şöyle saçımı da bir havayla atayım.
Şimdiden doğum günü olan arkadaşlarım doğum günü kutlu olsun.
Evet.
<laughs>
Aynen.
Hadi bir, iki, üç. Ya kaydı ya. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam hadi.
Bir dakika. Hadi bir, iki, üç. Niye doinkle yaptın bebeğim?
Ya ne ki doinklatıyorum, bir şey olmuyor ki. Tamam yapmayacağım tamam.
Ben sevmedim o doink sesini.
Tamam yapmayacağım tamam. Sonunda farfara çalarım ama. Kesersin ondan sonra en kötü şey.
Sen de bilgisayarın arkasına bağlayabiliriz istersen.
Hı?
Ne?
Sen de bilgisayarın arkasına.
O zaman diğerleri duyulmaz.
<laughs>
Tamam neyse. Hadi bir, iki, üç.
Başla.
Happy birthday to whom?
To whom it may concern.
<laughs> To whom? To whom it may concern. Bir daha çalalım.
Güzel oldu. Hadi.
Hadi bir tane daha çalalım.
Ha, hadi.
Doyamadık doğum günü kutlamalarına.
Aynen.
Ha, hemen şova giriyor.
Evet, şov yapıyorum.
Haydi show business.
Aynen. Hadi bir, iki, üç.
Show must go on.
Ay bir dakika atladım.
Unuttum bir tane daha.
Bir daha. Bir, iki, üç. Olmadı.
Ya olmuştu be, güzel gidiyorduk ya.
Orayı hızlı doink oldu bende.
E tamam devam akışına şey yapsana, çok hissedilmedi ama.
Aynen. Ona giderdi o.
Öyle mi?
Aynen.
Orayı o iki biri yaparken biraz yavaş geçin. Çünkü siz önde yapmış olsun, ben sizi yakalayana kadar.
Ben, ben hep seni bekliyorum orada. Beklemeye çalışıyorum en azından.
Demek ki Eralp beklemiyor.
Hemen ispiyonla.
Sabırsızlanıyorum. Yedi buçuk aylık olduğundan belli.
Aynen.
Aynen.
Tamam hadi. Bir, iki, üç. Artık bu kaçıncı Happy Birthday çalışımız? Herhalde yirmi beş otuz falan oldu.
Bebeğim bunu oraları zaten keseceğiz yani, o yüzden şey yapmayalım.
Evet.
Kamerayı oynamayı bırak bakalım.
Eller, eller çalışsın hadi flamenco.
Tamam hadi. Bir, iki, üç.
Ne geliyordu lan orada?
Ne? <laughs>
O nalete geliyor.
Tamam bir ya o onu unutuyorum bir dakika.
<laughs>
Şeyi düşün hep, geleceği düşün. Hani elini hazırla orada Eralp'in dediği gibi.
Aynen. Burası zaten boş.
Ha.
Boş vurduğun için ondan hazır dinledim.
Ha, şöyle dursun.
Aynen hani şöyle.
Hadi bir daha. Bu sefer kendime inanıyorum.
Hadi hadi.
Bir, iki.
Çok acele etme başında bu.
Tamam hadi acele etmeyin.
Aynen.
Bir, iki, üç. Niye öyle donk dedi ya? Yanlış yere de.
Ya diyebilir. Diyebilir olsun, sıkıntı yok.
Mükemmeliyetçi.
Baştan.
Bir daha.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Güzel bir şey yok ki.
Benim hocam şey derdi. O ortasında ne kadar hata yaptığın önemli değil. İnsanlar bir başını bir de sonunu dinler. <laughs> Ben başına güzel başla sonu güzel bitirsin.
Tamam o zaman herkes başını sonu dinlediyse kapatabilirim.
<laughs>
Hmm.